Ne olur
Kadına kalkan, eller kırılsın. Kadına kalkan, eller kırılsın. Kadına kalkan, eller kırılsın. Kadına kalkan, eller kırılsın. Kadına kalkan, istemiyoruz. Başkan Özgecan istemiyoruz. Başkan Özgecan istemiyoruz. Kadına kalkan, eller kırılsın. Kadına kalkan, eller kırılsın. Kadına kalkan, eller kalkan, eller kırılsın. Kadına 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 kalkan, eller kırılsın.
Kim organize ediyor? Kim? Okul mu? Hangi okul?
Okul değil.
Ne olarak?
Özgecan için.
Yani hangi örgüt olarak yapıyorsunuz biz?
Örgüt falan değil.
Ne? Hangi sivil toplum kuruluşu?
Hangisi?
Yani nerede organize oldunuz? Kim bu arkadaşlar? Nereden?
Facebook'ta başlattık.
Facebook'ta paylaştınız.
Evet. Toplandık. Yürüyoruz.
Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Efendim?
Bu cinayet için, bu katil için cinayet görüşlerinizi alabilir miyiz?
İstemiyoruz.
Başka Özgecan istemiyoruz. Başka Özgecan istemiyoruz. Başka Özgecan istemiyoruz. Başka Özgecan istemiyoruz.